Başlattım. Şunu iyice çek oğlum. Arkada fanı da göster hava üfleme için. Şuradan aşağıya eğ. Fan sayesinde hava üflüyoruz. Bilgisayar fanı iki yüz yirmi ile çalışıyor. Kıl testere makinası yaptık. E, degobajı e, biraz deformasyona uğrattık. Kestik. E, gel böyle. E, hızı ayarlaması için dimer kullandık. E, fan çalıştırmak için buraya bir tane düğmemizi koyduk. Gel böyle. E, degobajı e, kıl testeresini ayarlamak için şöyle bir aparat yaptık. Aparatın e, daha iyi yerleştirebilmek için makinamızın bu bölümünü e, kestik. Yukarıya monte ettik. E, dimeri bağladık bu kablomuza. E, bir de çalıştıralım. Çalışmış halini gösterelim. Şöyle dimerle ilk önce bir açıyoruz. Hız ayarımızı istediğimiz gibi hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Fanımızı da açalım. Şuradan takıp yapabilmemiz için yukarı çıkar. Şurayı çek. Fanı nasıl çalıştığını göster. Havaya huni sayesinde hortumla metal tellen hortumu sabitlememiz gerekti.